Evet.
Önce tuttun elimden, sonra neden bıraktın? Önce tuttun elimden, sonra neden bıraktın? Yıllanmış şarap gibi, ah, yaktın içimi yaktın. Yıllanmış şarap gibi, ah, yaktın içimi yaktın. Ecel kapımı çalsa yine kalbimde sensin. Hem aşkımsın sen benim, ah, sen bitmeyen çilemsin. Hem aşkımsın sen benim, ah, sen bitmeyen çilemsin. Öyle günler yaşadım, hemen öptüm hemen tek. Öyle günler yaşadım, hemen öptüm hemen tek. İçerim yanar diye, ah, su içtim üfleyerek, dudağım yanar diye, ah, su içtim üfleyerek. Ecel kapımı çalsa yine kalbimde sensin. Gel kapımı çalsa yine kalbimde sensin. Hem aşkımsın sen benim, ha, sen bitmeyen çilemsin. Hem aşkımsın sen benim, ha, sen bitmeyen çilemsin. Sen bitmeyen çilemsin. İlhan hocama saygı ve sevgilerimi sunuyorum.